Şimdi meme asimetrilerini çok sık görüyoruz aslına bakarsanız. Yani kadınların neredeyse yüzde sekseninde bir memenin boyutuyla diğer memenin boyutu birbirini tutmuyor. Hacim olarak, büyüklük olarak, taban çapı olarak ya da işte jugulun mesafesinden e, uzunluğu olarak, sarkma derecesi olarak eşit değiller. Fakat bunun kabul edilebilir bir sınırı var. Bazen öyle oluyor ki gerçekten birbirinden çok fazla oluyor memeler. Bu niye olabilir? Tamamen gelişimsel olabilir. Poland sendromu dediğimiz bir şey var. Poland sendromunun böyle dereceleri var. Sadece bir tarafta memenin küçük olduğu, meme ile bir alttaki pektoral kasın gelişme problemi. Hatta meme pektoral kas e, kaburga gelişim defektlerinin bile bir arada olduğu çok ağır formlar var. Bunun dışında mesela şöyle düşünebilirsiniz. Memede çok büyük bir iyi huylu kitle var. O kitle alındıktan sonra orada oluşan boşluktan dolayı memelerde asimetri e, meydana gelebilir. Bunun dışında ne olabilir? Tekrarlayan gebeliklerde hep aynı memenin emzirilmesi e, bebek tarafından orada daha fazla deformasyon, sarkmanın oluşturulması olabilir. Uyarıya bağlı orada daha fazla hormonal aktivite olabilir. Ya da çok saçma gelebilir ama cinsel ilişki sırasında sürekli aynı memeye e, bir uygulama yapılması, aynı memenin mağdur edilmesi diyeyim. Ona bağlı olarak da asimetriler meydana gelebilir. Dolayısıyla burada eğer sadece sarkma derecesinde volüm aynı ama sarkma derecesinde farklılıklar varsa bunu meme dikleştirmesiyle halledebiliyoruz. Volüm, hacim olarak da fark varsa işte daha küçük olan memeye daha büyük implantlar, daha büyük olan memeye daha küçük implantlar koyarak bazen bir memeye sadece küçültme, bazen bir memeye sadece dikleştirme gibi çeşitli varyasyonlar yaparak bu göğüs arasındaki e, farkı, görünür farkı görünmez hale getirmek mümkün.